Yaylalarıyla, taş köprüleriyle, çağıl çağıl şelaleleriyle, feretikosuyla, sepetiyle, simidiyle, fındığıyla, çayıyla, kemençesiyle, tulumuyla, peştemalı keşanıyla, yeşiliyle, mavisiyle Karadeniz'de, Rize'de, Kalkandere ilçesindeyiz. Bu güzellik neresi mi bu yeşil zengini köy? Bilenler hemen söyledi bile. Yumurtatepe köyü. Gözlere de, gönüllere de şenlik bir köy. Ancak birçok Anadolu köyünün yazgısına ortak o da. Göç nedeniyle çok kişi ayrılmış ata ocağından. Dağılmışlar dört bir yana. İşte Beykoz'da faaliyet gösteren Rize ili Kalkandere ilçesi Yumurtatepe Köyü Kültür ve Yardımlaşma Derneği, memleket özlemi duyan Yumurtatepelilerin sesi olmuş o günden beri. Kaynaklardan edindiğimiz bilgiye göre 1876 yılına tarihlenen Trabzon Vilayeti Salnamesi'nde köyün adı Hemşince güneş anlamına gelen Arev olarak geçiyor. Yumurtatepe adını ise 1913 tarihli bir Türk kaynağında görüyoruz. Köy Rize il merkezine 25, Kalkandere ilçe merkezine ise 5 kilometre uzaklıkta. Yolumuz üzerinde eski köy evleri görüyoruz ve bunların çoğu boş. Üzüyor bu bizi. Bu tarihi evlerin böyle yalnız daha çabuk yok olacaklarına mı, yoksa göç olgusunun ocakları nasıl dağıttığına mı üzülelim? Bir gün işi de aşı da memleketlerinde bulur insanlar ve herkes köyüne döner inşallah. Böyle dilemekten başka ne gelir ki elimizden?
Burası muhtarlık binası. Merhaba muhtarım, nasılsınız? Güzel köyünüze gelmek mutlu etti bizi. Neler söyleyeceksiniz bize köyünüz hakkında? Sizi dinliyoruz.
Köyümüz 130 haneden oluşup şu anda aktif olarak 60 hane. Yaz çay mevsimi olduğundan dolayı 60 hane. Yalnız kışın bu 20-22 haneye kadar düşüyor. 20 haneye kadar da düşüyor. Güzel bir köyümüz vardır. Kahvemiz merkezi bir yerde, muhtarlığımızda. Bizim geçim kaynağımız çay. Başka herhangi bir geçim kaynağımız yoktur. Şu anda aktif olarak 60 hane. Yani şey olarak. Bu da hemen hemen 130 kişi gibi nüfusu gözüküyor şu anda. Yalnız kışın bu rakamlar yok. Kışın düşüyor. Hemen hemen 20'ye, 22'ye falan düşüyor. Cami bir tane var. İki tane değirmenimiz var. Biri şu anda çalışır durumda. Yalnız bir tanesi atıl durumda. Suyu olmadığından, suyu var da suyu taşıyacak harkı olmadığından dolayı atıl durumda şu anda. Yani köyümüz camisinin etrafında köy mezarlığı komple. Yani burada hiç kimsenin kapısında mezarlığı yok. Bir kişi hariç. Gerisi bütün mezarlıklar caminin etrafındadır yani. Toplu mezarlıktır köyümüzde. Okul taşımalı şeye geçildiğinden dolayı okul şu anda atıl durumda. Yani okul kullanılmıyor şu anda. Köyde genç, şöyle diyeyim, yani şu anda burada kalan genç olarak yok. Sadece şu anda çay hasatından dolayı gelen kişiler var. Geri kalan gençler hep çalışmak için mecbur ya ile ya il dışına çıkmak zorunda kalıyorlar.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz. Evet, Yumurtatepe'yi keşfe başlayalım. Bir Karadeniz evine rast geldik. Ahşabın güzelliğiyle yarışamıyor zamane betonarme evleri. Yaklaşık 90 yaşında bir evmiş bu. Ne kadar güzel bir çam ağacısın sen öyle.
Rize'de adettendir çay toplarken ya da fındık veya mısır hasadında türkü söylemek. Hele türkü bir de atma türkü olur da bir kızla bir erkek atışırsa görün siz eğlenceyi. İrticalen söylenen bu atma türkülerde Karadeniz insanının pratik zekası saklıdır.
Akan sular olaydım, kız testine dolaydım, gümüşten kollarına bir bilezik olaydım.
Bu sene mısır unu tadına dur tadına, sevmişim alacağım anamın inadına. Ne güzel bir mısır tarlası. Rize deyince tabii ki ilkin çay gelir akla da Karadeniz deyince de mısır gelmez mi? Mısır her şeyiyle sevilir bu topraklarda. Unundan yapılan leziz yiyecekler de öyle. Şimdi bir hamsi koli olsa fena mı olur? Ve tabii ki tahta kaşığıyla birlikte uzun uzun uzayan o leziz muhlama. Şu güzel ağacın altında gölgelenelim biraz. Aslında dinlenmeyi bahane ediyoruz. Zira kuşlar o kadar güzel şarkı söylemedeler ki onları dinlemek istiyoruz. Evet, köyün eski ilkokulu da burası. Görüldüğü üzere yaşlanmış artık. Ah güzel okul. Kimler geldi, kimler geçti kapından değil mi? Mezun ettiğin yüzlerce, hatta binlerce çocuğu yolladın memleketin dört bir tarafına. Onlar bir zamanlar bahçende düşüp dizlerini yaraladılar. Odadaki küçük sobanın başında ısındılar. Zil sesinden sonra heyecanla analarının yanına çay toplamaya vardılar. Evet, sohbet sırası Mustafa Yavuz abimizde. Kendisinden dinleyelim hem kendisini hem de eski Yumurtatepe köyünü.
6 yaşındaydım, babam öldü. Küçükten beri çalışmaya başladık ama nasıl? Küçük küçük çalışmaya. O zaman bu köy 55 haneydi.
Geçim misirden olurdu, başka yok idi. Bir de fındık vardı o zaman, fındık. Çay geldi, fındıkları bozduk, çay yaptık. 1947'de çay yapmaya başladık bu şey. Üçüncü sınıfa kadar okul vardı buraya, bizim buraya. O da her köy yoktu, bir yol başına vardı, buraya vardı. Bütün diğer köylerden buraya yol okurdu o zaman. 65'te ilkokul oldu buraya. 65'te. Ben ilkokul 3'e kadar okudum. Çalışırdık böyle kendi işimizle. Başka bir iş yok idi buraya. Bak herkesin hayvanı vardı. 7-8 taneden aşağı hayvan yok idi. Hep hayvan şeyi yerdik, içerdik. Kendi misirimizi ederdik. Çok yerlerde edemezdi, olmazdı misiri. Daha eskiden benim tam küçüklüğüme şey var idi. Misir tarlalarını beklerdiler gece domuz yemesin diye. Domuz yemesin diye beklerdiler. O zaman insanlık var idi. Bir ihtiyar adam oldu mu onun evine toplanırlar, o ihtiyarla muhabbet ederdiler. Herkes büyüğüne saygı, küçüklerine sevgi gösterirdi. Şimdi o kalktı, küçük. Yok da, büyük hiç yok. Akşam oldu mu hep birleşirdik, oyun oynardık. O zaman samimilik var idi diyemiyorum sana. Şimdi kimse kimseyi beğenmiyor artık ya. O zaman birbirine muhtaçtık şuraya. Nasıl muhtaçtık? Başka bir şey bilmezdik, hep birbirine muhtaç olurduk yani. Gezmek için. Buradan bir yere mi gidiyor, hep toplanır, gençler hep bir giderdi. Öyle bir kişi iki kişi gitmezdi yani.
Çok teşekkürler bu kıymetli bilgiler için. Şu anda Yumurtatepe Köyü Camisi'ne bakıyoruz kuş bakışı. Yeşil dağların arasında nasıl da bembeyaz parlıyor. Minaresinden yankılanan ezan insanın evrendeki acizliğini hatırlatıyor beş vakit. Bu güzel caminin içine de giriyoruz. Gerçekten güzel. Her yer çiniyle kaplanmış. Duamızı edip çıkıyoruz. Manzarası çay bahçeleri olan bir üzüm çardağı bu. Siyah üzüm pekmezi yapılıyor bu üzümlerden. Duymayanınız yoktur herhalde. Kara üzüm denilince Karadeniz'de pepeçura gelir akla. Ne leziz ve ne sağlıklı bir tatlıdır o. Var mı yemeyeniniz? Yemediyseniz kayıptasınız.
Köyün su değirmenlerinden biri. Burada mısır öğütülüyor. Şu an hala çalışır durumda. Yaklaşık 70 yıllık bir değirmenmiş bu. Bakın çay bahçelerine, Kalkandere'nin, Yumurtatepe'nin nimeti bunlar. Çay çok sevmiş Rize toprağını. Onlarınkisi bir sevdalık hikayesi. Ve biz de bu sevda hikayesinin divaneleri. Bu görmüş olduklarımızsa çay fideleri. Çay bardağımıza konup da bizi ferahlatana kadar o kadar çok süreçten geçiyor ki. İşte bu fideler 15 santim boya ulaştıktan sonra bahçelere dikilecekler. Köy mezarlığına giriyoruz. Bu kadar güzel sarmalanır mı bir ağaç güzel sarmaşık? Yarenlik mi ediyorsunuz burada yatmakta olanlara? Belki de yaşarlarken size sevgiyle bakan gözlerdi onlar. Kıymetinizi bilenler, gözünden sakınanlar, size su verenlerdi kim bilir. İnalım derelere, büyük odun edelim. Baban seni vermezse kaçalım da gidelim. Rize'de çok sevilir maniler. Ama biz kaçarak gitmiyoruz. Üzülerek, arkamızda bırakarak bu güzellikleri bir daha gelmek ve görmek umuduyla ayrılıyoruz. Çok güzel vakit geçirdik Yumurtatepe'de. Güle güle Mustafa abicim, güle güle. Sana da, köyünün tüm sıcak insanlarına da teşekkür ediyoruz misafirperverliğinizden ötürü. Tekrar görüşmek üzere.